Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde dosya işlemlerini sonlandıracağız ve dizin işlemlerine bir giriş yapacağız. Dosya işlemlerinde size göstermediğimiz bir iki fonksiyonumuz var. Bunları göstereceğiz. Bu dersimizin içeriğini size gösterebilmek için kendi host alanımda oluşturduğum bir dosya üzerinde çalışacağız. Ve bir dosya oluşturacağız. Bunu kopyalamaya çalışacağız vesaire. Bunların yapımını göstereyim size. Ayrıca chmod denilen dosya izinlerini birlikte görmeye çalışacağız. Öncelikle sizin için hazırladığım PHP dosyasını göstereyim. Dosyamızın ismi dosya PHP gördüğünüz gibi. Bir form oluşturdum burada. Formda bir text kutusu olacak ve bir de buton olacak. Butona tıklandığında girilen metni yine dosya PHP içerisine göndereceğiz. Bunun için daha önceki uygulamalarımızda da yaptığımız yapı burada mevcut. Yani bir değer post edilmişse, yani formdan bir değer gönderilmişse bu kısım, yine gönderilmemişse formumuz görünecek. Formun görünür halde şurada göstereyim size. Yine dosyamız ben açmıştım zaten. Dosya PHP'nin içerisinde şu şekilde görünüyor. Şimdi ilk olarak şunu yapalım hızlıca. Formdan gelen değeri alıp bir değişken içerisine aktaralım. Pardon. Dosya değişkeninin içerisine post metoduyla gelen değeri alalım. Buraya ne yazacağımızı şuradan bakıyorduk. Name özelliğinde ne varsa onu almamız gerekiyordu. Burada gördüğünüz gibi dosya var. Dosya yazdım buraya. Kod yazarken şu şekilde yazacaktık tabi. Şunu da daha anlaşılır olması açısından bu şekilde yapmanızı rica etmiştik. Biz de o zaman uyalım. Bunu dedikten sonra hemen daha önceki dersimizde görmüştük ama bir daha tekrar etmiş olalım. Şu şekilde bir dosya oluşturabiliyorduk. Belirttiğimiz dosya, yani formdan girilen ismi kullanarak bir dosya oluşturalım. Hemen uygulamasına bakalım. Burada deneme.php dediğimizde yap düğmesine tıklıyorum. Bir bakalım şimdi nereden bakacağız buna. Ben FileZilla ile açmıştım zaten kendi hostumu. Bir yenile diyelim, bakalım dosyamız oluşmuş mu? Evet, gördüğünüz gibi dosya PHP'nin yan tarafında deneme PHP dosyası oluşmuş. İsterseniz bir tane daha oluşturalım. Yılmaz.txt dosyası olsun bu kez. Yap dediğim zaman bir kez daha şurayı yeniliyorum. Evet, Yılmaz txt dosyasının oluştuğunu da burada görüyoruz. Hemen hızlı bir şekilde bir de silme işlemini gerçekleştirelim. Bu kez ismi girilen dosyayı silmeye çalışalım. Yine şurada bir değişiklik yapmayacağız. Sadece silme fonksiyonumuz neydi? Unlink fonksiyonumuz vardı. Bu kez de silme işlemini yapalım.
Şurada Yılmaz TXT yazıyor zaten. Yap dediğimiz anda dosyanın silinmiş olması gerekiyor. Pardon. Şurada yeniliyoruz yine. Gördüğünüz gibi Yılmaz TXT silindi. Ayrıca burada bir kontrol işlemi de yapabiliyorduk. Örneğin bu unlink fonksiyonu doğru çalıştıysa şöyle bir değişken kullanalım. Kontrol eşittir diyelim. Dosyanın gerçekten silinip silinmediğini kontrol ettirelim isterseniz. Kontrol eğer olumlu bir değer üretirse dosya silindi demektir. Eğer değilse, else silinmedi. Şunu diyelim. Echo dosyayı sildin diyelim. Ve burada da echo dosya silinemedi deyip kaydediyorum dosyamı ve diğer dosyamı da silmeye çalışayım. Geri dönüp diğer dosyam neydi? Deneme PHP yap diyorum. Dosyayı sildim mesajını gördük. Demek ki işlem başarılı bir şekilde gerçekleşti. Yenileyelim. Dosya PHP gitmesi gerekiyor. Evet, dosya PHP'nin gittiğini de görüyoruz. Dosya silme ve ekleme fonksiyonlarını zaten görmüştük sizinle. Şimdi şöyle bir yeni fonksiyonumuz var. Chmod. Tabi bunun kullanımı için yine bir dosyayı öncelikle oluşturalım. Geri al diyeyim. Şu yaptıklarımızı geri alalım. Evet. Hemen hızlıca tekrar bir dosya oluşturalım. Deneme PHP'yi oluşturalım. Oluştu mu? Dosya PHP geldi. Şuna bakıyoruz. Chmod fonksiyonu dosya izinlerini değiştirmek için kullanılır. İzinleri şuradan görebiliyorsunuz. 0.644 gördüğünüz gibi. Bunun ne anlama geldiğini anlatmaya kalkarsak bayağı bir vaktimiz gidecek. Ben çok basit bir şekilde yine anlatmaya çalışacağım size. Ama siz de biraz araştırıp öğrenmeye çalışın bunu. Biraz karışık bir mevzu ama şöyle söyleyelim. Burada daha görsel bir şekilde görünüyor. Dosya, daha doğrusu site yöneticisine, eğer bir grup kullanıyorsa bu dosyayı o grup üyelerine veya tüm kullanıcılara verdiğiniz izinlere göre burada bir değer oluşur. Bu değerin neye göre oluştuğunu da şöyle söyleyeyim. Bakın burada oku, yaz ve çalıştır özellikleri var. Onu ben size bir resim dosyası hazırladım. Onun üzerinden isterseniz birlikte bakalım. Örneğin bir dosyanın izni, tüm izinleri açarsanız 777 olur. Buradaki her bir rakam, örneğin ilk 7 yöneticiyi, ikinci 7 grup üyelerini, üçüncüsü de tüm kullanıcıları temsil eder. Bunları kendi içerisinde incelemeye başlarsanız Buradaki 7'nin anlamı şudur. Şuradaki 3 rakamın toplamından gelir. 4, 2 ve 1. Bunun anlamı da şudur. Aslında bu yazma, okuma ve çalıştırma 3 seçenek olduğu için 3 bitten oluşan bir veridir bu. Burada eğer ikinci bit 1 olursa bu da ikilik sistemde 4 anlamına gelir. Daha doğrusu ikilik sistemi onluk sisteme çevirdiğinizde 4 anlamına gelir. Bu yazma iznini verdiğiniz anlamına gelir. Bu durumda 4 buradan gelir. Okuma iznini de açarsanız buradan da 1 gelir, 2 buradan gelir. Bir de çalıştırma iznini açtığınız zaman 1 de buradan gelir ve 7 sonucunu alırsınız. Kısıtladığınız değerlere göre ya da özelliklere göre, izinlere göre diyelim son olarak, izne göre bu rakamlar değişir. Örneğin grup üyeleri ve tüm kullanıcılara okuma iznini vermediğinizi farz edelim. Bu durumda ne olur? Şu ikileri yani 0 yaptığınız zaman şu biti 7, 5, 5 olur. Yani 755 şeklinde sonuç görünür. Veya az önce gördüğümüz 644 sonucunu nasıl alırız? Yöneticiye yazma ve okuma hakkı verilmiş, çalıştırma hakkı verilmemiş. Diğerlerine de yalnızca yazma hakkı verildiği görülüyor. Yani 644 bu şekilde elde ediliyor. Dosya izinleri bu şekilde arkadaşlar. Daha ayrıntılı dediğim gibi internetten araştırıp öğrenebilirsiniz. Ben en basit şekilde böyle anlatmaya çalışıyorum. Chmod fonksiyonumuzda da bu dosya izinlerini değiştirebiliyorsunuz. Örneğin bir dosyanın bu kez dosya iznini değiştirmeye çalışalım. Şunu da şöyle yapalım. Yani tüm her şeyi açık yapmaya çalışalım örneğin. Tüm izinleri olsun. Şu anda neydi bir kez daha bakalım. 644 gördüğünüz gibi. Biz bunu 777 yapmaya çalışalım. Chmod diyoruz. Yine dolar dosya kalsın. İkinci parametre olarak şunu dediğiniz anda yani tüm izinler açılsın anlamına geliyor bu gördüğünüz gibi. Bir deneyelim bakalım yapacak mı? Geri dönüp dosyamız deneme PHP mi oluşturmuştuk? Evet, deneme PHP. Son bir kez daha bakalım 644 olduğunu görelim ve yap dediğimizde bakalım yapacak mı? Yenile diyorum. Gördüğünüz gibi 777'yi görüyorsunuz. Dosya izinleri önemli bir konudur. Araştırmanızı tavsiye ederim. Bir site hazırladığınızda sıkıntılar yaşayabilirsiniz. O yüzden bunları kısıtlamak gerekiyor. Bunu dedikten sonra devam edelim fonksiyonlarımıza. Yine dosya fonksiyonlarımızdan bir tanesini görelim. Bunları siliyorum. Bir diğer fonksiyonumuz Rename fonksiyonu. Onun öncesinde şöyle bir şey yapmak istiyorum. Hem bu dosyayı taşıyacağımız için bir tane klasör oluşturayım buraya. Bu da dene klasörü olsun. Burada bir tane dene klasörü oluştu. Şimdi yapacağımız şeye gelelim. Rename fonksiyonu dosyayı, herhangi bir dosyayı yeniden adlandırmak veya taşımak için kullanırsınız. Aynı anda ikisini birden de yapabilirsiniz. Örneğin bizim deneme.php dosyamızı hem ismini değiştirelim hem de başka bir yere gönderelim. Daha doğrusu oluşturduğumuz klasörün içerisine, dene klasörünün içerisine bu kez yılmaz.php ismiyle taşımış olalım. Şimdi bu dosyayı bir kez çalıştırdığımda, yani sayfayı yenile dediğimde bakalım ne olacak. Sayfayı yeniliyorum. Sorun nerede? Herhangi bir sorun olmaması gerekiyor aslında. Evet, az önce kendi söylediğimiz şeyi biz yapmadık. Dosya izinleri bize müsaade etmedi. Bir kez daha yenileyelim. Evet, şu anda olduğunu görüyorsunuz. Evet, dosya izinleri gördüğünüz gibi bu tür sıkıntılar oluşturabiliyor. Sayfayı yeniliyorum. Deneme PHP'nin buradan kaybolup denenin içerisine Yılmaz PHP olarak gitmesi gerekiyor. Denenin içerisine açıyorum. Gördüğünüz gibi burada. Evet, <laughs> böylece küçük bir de uygulamasını yapmış olduk. Klasöre de bu izni vermemiz gerekiyordu bu işlemi yapabilmek için. Bunu da deneyip görmüş olduk bu şekilde. Eğer aynı sıkıntıyı yaşarsanız siz de bu şekilde çözüme ulaşırsınız. Bir de şunu diyelim, yeni bir fonksiyonu hemen copy fonksiyonumuz. Bu kez orada sadece ne kaldı? Dosya PHP'miz var. Bunu da yine denenin içerisine kopyalayalım. Bu şekilde. Bu kez de bir kopyasını oluşturmaya çalışacağız. Yine sayfayı yeniliyorum. Bakalım. Yenilediğim dosya PHP burada dur. Dene klasörünün içerisine bakıyorum ve dosya PHP'nin buraya kopyalandığını bu şekilde görüyorum. Kopyalama işlemi de bu şekilde arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra sıra geldi dizin işlemlerimize.
Dizin işlemlerinde öncelikle bir klasör nasıl oluşturulur? Dizin dediğim şey aslında klasör bildiğiniz gibi. Bir klasör nasıl oluşturulur onu deneyelim. Hemen fonksiyonumuzu söyleyelim. Mkdir fonksiyonuyla bir klasör oluşturabilirsiniz. Örneğin bu kez de deneme 1 adında bir klasör oluşturalım. Ve bunun iznini de yine tüm izinlere açık olacak şekilde ayarlayalım. Ve bunu çalıştırdığımızda bakalım klasörümüz oluşacak mı? Yeniliyorum. Gördüğünüz gibi deneme 1 klasörü oluşmuş durumda. Ve bir de bunun yine tam tersi olan rmdir fonksiyonunu kullanarak oluşturduğunuz klasörleri de silebilirsiniz. Şu şekilde yapalım. Tabi eğer dosya izinlerini 777 olarak vermezseniz bunu silmede de sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bunu da ihmal etmeyin. Tekrar yeniliyorum. Yeniliyorum burayı da. Gördüğünüz gibi klasörümüzü de silmiş olduk bu sayede. Evet arkadaşlar, bu derste anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.